Her gün Mutfaktayız kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle karnabahar salatası yapıyoruz arkadaşlar. Ben bir tane karnabaharımı aldım bu şekilde. İçini önce çıkartıyorum. Sonra bunları bu şekilde arkadaşlar. Zaten içine aldıktan sonra kendi çıkıyor. Arkadaşlar bu şekilde suyun altında yıkadım ben. Arkadaşlar suyumuz kaynıyor. Şimdi karnabaharlarımızı içine atacağız. Zaten beş on dakikada hemen haşlanıyor arkadaşlar. Yumuşayınca karnabaharlarımızı alacağız. Arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi haşlandı. Şimdi ben bunu alacağım. Süzeceğim. Arkadaşlar karnabaharlarımı bu şekilde süzdüm. Şimdi ben bunun üzerine yoğurt yapacağım. Sarımsaklı yoğurt. Onu hazırlamaya geçiyorum. Arkadaşlar ben bir kase yoğurdumu kaseme koydum bu şekilde. Şimdi yoğurdumun üstüne sarımsaklarımı rendeliyorum. İki diş sarımsak rendeliyorum. Arkadaşlar sarımsaklarımı da rendeledim bu şekilde. Şimdi üzerine bir çay kaşığı tuz. Hepsini bir karıştırıyoruz. Arkadaşlar karnabaharlarımı salata tabağıma aldım. Şimdi üzerine yapmış olduğumuz yoğurdumuzdan döküyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. Üzerine sosu için bir tatlı kaşığı tereyağı. Tereyağı eridikten sonra arkadaşlar üzerine toz biber atacağım. Arkadaşlar tereyağı eridi. Şimdi üzerine toz biber atıyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. Ocağın altını kapatıp karnabaharlarımı üzerine dökeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel oluyor. Deneyecek olan arkadaşlar şimdiden afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.